iki bin yirmi yılında Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın genelgesiyle e, inşaat malzemelerimizde kullanılan yerli malı oranı e, günümüze yüzde yüz oranına denk geldi. E, bundan sonraki e, hem TOKİ hem özel sektördeki müteahhitlerimiz e, yerli malı olmasına e, fevkalade dikkat ediyorlar. E, bu oranımızı sabit tutmamız gerekiyor. Aynı zamanda deprem bölgelerinde evlerini onarım yapan vatandaşlarımızın da malzeme alırken yerli malı olmasına dikkat edilmesi hususunda onlara da bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Çünkü milli ekonomiye katkı sağlayan bir sektörden bahsediyoruz. Pandemi döneminde yerli malının, yerli üretimin ne kadar önemli olduğu, dünya çapında malzemelerin ülkemize gelmemesinden, ithal malzemelerin ülkemize yeterince gelmemesinden bunu zaten en iyi anlayan ülkelerden bir tanesi olduk. Hatta biz e, bazı kalemlerimizde dünyaya ithal ediyoruz inşaat malzemelerimizi. E, onun için e, yerli malı e, seferberliğini yapmamız gerekiyor. E, bildiğiniz üzere inşaat sektörü iki yüz elli sektörü arkasından getiren devasa bir e, iş koludur. E, bu iki yüz elli sektörün içerisinde yaklaşık bin beş yüze yakın kalem vardır. bin beş yüze yakın kalemlerinden, vitriyesinden tutun, sıvı tesisatından, elektrik malzemelerinden, yalıtım malzemelerinden bu bin beş yüz kalemin tamamını ülkemizde üretimi sağlanmaktadır. Bunları teşvik ediyoruz. Bugün altı yüz elli bin konut yapacak olan TOKİ'de, TOKİ şantiyelerimizde yüzde yüz yerli malı kullanılmaktadır. Diğer özel sektör yapılan e, yapsat oranında da yüzde doksan yediye ulaşmış durumdayız. Onun da TOKİ gibi yüzde yüze ulaşması için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Yerli malı e, ithal edilen malzemelerden hem daha ucuz hem de e, kullanılan e, servis ağı, istihdam yaratması, milli ekonomisine katkısından dolayı da e, ülkemizdeki ekonomiye e, can suyu olmaktadır. Ee, örneğin bir elektrik malzemelerinde e, bir milyar dolarlık bir yerli üretim yapıyorsak bunun altı yüz milyon dolarını ithal ediyor.
E, dolayısıyla ithal malzemelerin burada hem servis ağları bulunmamaktadır hem de tüketiciye, son tüketiciye e, uzun vadede zarar vermektedir. Onun için yerli üretimin önemi e, herkes tarafından bilinmektedir. Bunu da en iyi bir şekilde e, son tüketici bilmektedir. Son tüketiciye uyarımız şudur. Biz sektör bazında buna yüzde yüz oranında e, katkı sağlıyoruz. Ancak son kullanıcı evinde onarım tadilat yaparken ithal malzemelerden uzak durmalı ve yerli malını araştırıp yüzde yüz yerli olduğuna emin olarak satın alması gerekmektedir ki bu ülkemizde kalması gerekiyor. Çünkü hem üreticilerimiz hem sanayicilerimiz desteklenmeli. Bu konuda da vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz.